Köylüm arıcılık olarak bal, polen, propolis, grapolis, arı sütü, arı zehri, zeytinyağı, salamura zeytin, salamura asma yaprağı, reçel çeşitleri ile hizmete devam etmekteyiz. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Köylüm arıcılık olarak bal, polen, propolis, grapolis, arı sütü, arı zehri, zeytinyağı, salamura zeytin, asma yaprağı, reçel çeşitleriyle hizmete devam etmekteyiz. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Köylüm arıcılık olarak ana ırkı yetiştiriciliği, ana satış pazarlama olarak hizmete devam etmekteyiz. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Köylüm arıcılık olarak bal, polen, propolis, grapolis, arı sütü, arı zehri, zeytinyağı, salamura zeytin, salamura asma yaprağı ve reçel çeşitleriyle hizmete devam etmekteyiz.
Köylüm arıcılık olarak ana ırkı yetiştiriciliği, ana arısı satış pazarlama olarak hizmete devam etmekteyiz. Saygılarımla.